Kandıramazsın öyle öpücüklerle. İn bakayım aşağıya. İn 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 in. Sistem böyle olur mu? Özellikle bayramlarda, tatillerde çalıştıracaksın insanları. Tatilde çalışan var mı diyeceksin, soracaksın. Çift mesai vereceksin. O kesintiler falan zaten eline cücük kadar bir şey kalır. Sistem böyle. Kapitalizm. Sapitalizm. Doğru söylüyorsun aslında. O neymiş? İpucu mu? Ver bakayım ipucuyu. İyi yaşa, sağlıklı yaşa. Hiçbir şey anlamadım ki. İpucu hapşırıksa çok yaşa, sağlıklı yaşa, iyi yaşa. İyi ki doğdun Ofi. Bak, bu da hediyen. Emzik.